Tuzla'nın en eskisi benimdir. Yani 18 lira kiramız da kesildi. 2300 lira maaş alıyorum.
Ve bir
1400 lira kira veriyorum.
kentsel dönüşüm şey yaptınız değil mi?
Tabii. Ay, Uşaklıyım ayrıca eniştemişsin.
Tabii değil mi?
Yengem Afyon'a. Başbakanım bana bir el at. Vallahi perişanız.
İnşallah gündeme getireceğiz. Bugün dinledim ben şeyleri.
2300 lira maaş alıyorum, 1400 lira kira veriyorum. O 42 yıldır Tuzla'dayım.
Ve daha temel de atılmadı. Hiçbir şey yapılmadı.
Hiçbir şey yok daha. Kirayı vereceğiz dedi. Geldi buraya Çevre Bakanı. Hala verilecek.
Hangi site sorsana?
Yani 20 aydır cebimden kira veriyorum.
Hangi site?
1400, 2300 lira.
Bunların hepsini dile getireceğiz. Ama başka yerlere para bulunuyor değil mi?
Her yere bulunuyor. Yani bir de söz verdiler burada. Kendisi geldi Çevre Bakanı. Kiranızı vereceğiz, inşaat başlayacağız. Tık yok. Orada bak. Hemen kaymakamlığın orada Sayın Başbakan.
Pandemi döneminde biz hemen yaptığımız ilk açıklama neydi biliyor musunuz? Esnafa kira hibesi ve vatandaşa sosyal yardımlarla kesinlikle kredilendirme olmaksızın net şey yardım, doğrudan yardım. Esnafın kira hibesi. Kirayı bu şey olur yani kira hibesi olur.
Bir de Başbakan Sayın Binali Yıldırım geldi buraya. Ona da bizzat böyle sizin gibi şikayet ettim. Dedim böyle perişanız. İkinci adamdı. O zaman şeydi, meclis başkanıydı. Dedim böyle böyle.
Amcaya bir yardımcı
O da söz verdi ama perişan olan biziz. Yani
Şundan emin ol inşallah ben hayatta söz verdiğim her şeyi yaptım.
güveniyor Sayın Başbakanım. Eniştemizsin.
Tabii.
<laughs>